Evet, şu anda Meclis Genel Kurulu'nda elektrik piyasası kanunu görüşüyoruz. Elektrik dağıtım şirketleri otuz beş kuruşa devletten aldıkları elektriği yüz altmış beş kuruşa yüzde dört yüz on beş zamla millete satıyorlar. Ve borçlarını da, devlete olan borçlarını da Cengiz, Limak, Kolin dolarla olan borçlarını Türk parasına çevirip bir de öyle kazıklıyorlar. Ama sonra ne yapıyorlar? Milletin borçları yüzünden elektriğini kesiyorlar. Bakın, elimde verdiğim soru önergesi Enerji Bakanlığı'na Ordu'da elektrik borcu nedeniyle elektrik kesilen vatandaş var mı? Cevap şu: Ocak iki bin yirmi iki ile Temmuz iki bin yirmi iki arasında tam üç bin dört mesken yedi yüz otuz ticarethanenin elektriği kesilmiş borcu nedeniyle. Yani kendi yandaşlarına beşli çeteye gelince bol kepçe, vatandaşa gelince de bu şekilde elektriğini kesiyorlar.